Dedi ki Cat Stevens kendisine gönderilen, belki o hediyeyi gönderenin de böyle bir maksadı taşımadığı halde Allah Kur'an-ı Kerim'in sayfaları içerisine yer alan iki tane ayetle bir zamanların rock'ın ilahı diye tasvir edilen adamı İslam'a döndürdü elhamdülillah. Bakın, şu sokaklarda dağıtacağınız bir kitap, şu sokaklar üzerinde ısrarcı bir şekilde, ısrarcı bir şekilde, tembellik yapmadan, gevşeklik göstermeden, ertelemeden, ısrarcı bir şekilde dağıtacağınız kitaplar, risaleler, uyuyanların kalplerini uyandırmaya yeter de artabilir. Bakın, ben üniversite öğrenciliği dönemimdeyken, Denizli'de üniversite öğrenciliğindeyken, kardeşlerimiz o zaman piyasaya yeni çıkmış olan Farz Et Ki Öldün diye bir kitap vardır. İmam Muhasibi'nin bir kitabıdır. İstanbul'dan tam beş yüz adet istediler. Bazı kardeşlerimiz itiraz ettiler. Dediler ki ya biz bu kitapları niye dağıtıyoruz ki? Kitabı dağıttığımızda ne elde edeceğiz ki? Kime ne faydası olacak ki? Dediler ki olsun. Allah'ın karşısına çıktığımızda elimizde bir beraat olsun, bir belge olsun. Ve bu Farz Et Ki Öldün kitabını dağıtıyorlar kardeşler. Sonucunu biz görmedik. Sadece sonucunu şöyle işittik. Bir kardeşimiz bizi yolda durdurdu. Dedi ki abi bizim sınıfımızda ateist bir genç vardı. Biz bu kitabı ona hediye ettiğimizde kitabı aldı, okudu, inceledi. Meğersem bunun annesi de babası da ateistmiş. Eve götürüyor. Önce babası okuyor. Sonra annesi okuyor. Sonra üçü oturuyorlar. Ne olur dikkat buyurun. Üçü bu kitabı, seksen sayfalık bir kitabı, bin yıl önce belki yazılmış bir kitabı mütalaa ediyorlar, ders yapıyorlar. Üzerinde duruyorlar, tetkik ediyorlar. Ve ondan sonra Allah o inkarcılığın üzerinden Cat Stevens gibi onlara İslam'ı taşıyor elhamdülillah. Üçü de anne de, baba da, evlat da iman edenlerin safları içerisine giriyor elhamdülillah. O yüzden evet biz bir kalbin uyanması için adım atmaktan asla geri durmayacağız. Yeri geldiği zaman gücümüz tükenecek, kitap alamayacağız, ellerimizle bir kağıda yazacağız, insanlara dağıtacağız. Bir peçeteye yazacağız, insanlara nasihat edeceğiz. Bakın kardeşlerim, alimler fakirlik anlarında çöplerden kağıt toplayarak kitaplarını neşretmişler.
Bazı davetçiler fakirliğin içerisindeyken davetini asla noktalamamışlar. Yazmış oldukları, yani çöpten aldığı kağıtların üzerine yazdığı nasihatlarla insana davet etmişler, insanlara davet etmişler. O yüzden davetçiler, asla mazeretimiz yok. Biz böyle bir mekanı kaybedebiliriz. Böyle bir mekan üzerinden insanlara davet çalışması yapamayabiliriz. Sohbet halkalarını burada sıcak bir ortamda işleyemeyebiliriz. Vaz mı geçeceğiz? Asla vazgeçmeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? Sokak başlarındaki ışıkların, tabelaların altında oturacağız. Bir grup hadis okuyacak. Diğer sokakta ışığın altındaki kardeşler Kur'an okuyacaklar. Diğeri tefsir yapacak ama biz davamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Gözlerimiz oyulacak, ellerimiz kopartılacak, dillerimiz kesilecek ama biz, bizden sonrakiler bu davayı asla terk etmeyecekler. O yüzden ne olur kardeşlerim, yazdığınız bir eser, yazdığınız bir kelime, yazdığınız bir mesaj, yapmış olduğunuz bir icraat Allah tarafından birilerinin uyanmasına büyük vesileler olabilir. Siz görmeyebilirsiniz. Ben Denizli'deki bu ateist aileyi görmedim. Eğer sesimi işitirse, bir gün karşılaşırsak dünyanın en mutlu insanlarından bir tanesi olacağım. Boynuma bu dünyanın hazinelerinin anahtarlarını koysalar bu üç insanı tanımaktan daha büyük bir şerefi elde etmiş olmayacağım ben kardeşler. Bir gün Rabbim beni karşılaştırırsa, bir araya getirirse, biz ateisttik, Allah'ı inkar ediyorduk, Allah'la dalga geçiyorduk, Müslümanları alaya alıyorduk, Müslümanların namazıyla dalga geçiyorduk, kadınlarını farklı hayvanlara benzetiyorduk. Ama elhamdülillah bir kitap ulaştı, bizi Allah'a taşıdı deyip onların gözlerindeki mutluluğu görürsem bu dünyada elde edeceğim en büyük servet budur kardeşim. Peki bunu elde edemezsem, buna kavuşamazsam kıyamet gününde Allah onları ayaklarımıza kadar yürütecek. Siyahıyla, beyazıyla, esmeriyle, farklı ten renginde, farklı dillerdeki insanları Allah ayaklarımıza kadar yürütecek. İşte bunlar var ya diyecek. Dağıttığın bir kağıt, önemsemediğin bir peçeteye yazdığın nasihatlar neticesinde uyuyan kalplerin uyandığı insanlardır. Allah-u Teala böyle bir şerefe bizleri nasip etsin. Ve ne olur şunu da unutma asla. Dudakların arasından çıkacak samimi nasihatler uyanmış olan kalplerin de diri durmasını sağlayacak.